Merhaba gezginler. Dünyanın dört bir yanındaki büyüleyici şehirlere bir yolculuğa daha hazır mısınız? Bugün eşsiz kültürleriyle sizi kendine çekecek şehirlere dalıyoruz. Haydi başlayalım. İlk durağımız Tokyo. Antik geleneklerin ve son derece modern mimarinin bir arada var olduğu bir şehir hayal edin. Huzur dolu Meiji Tapınağı'ndan hareketli Shibuya geçidine kadar Tokyo, eşine az rastlanır bir kültürel çeşitlilik sunuyor. Ah, duraksama Tsukiji balık pazarında gerçek sushi'yi denemeyi unutmayın. Sırada İstanbul var. İki kıtayı birleştiren bu şehir, tarih ve kültürün harmanlandığı bir yer. Ayasofya'nın görkemli salonlarında gezinin, Boğaz'da yelken açın ve canlı çarşıların atmosferine kendinizi bırakın. Taze simidin kokusu ve şehirde yankılanan ezan sesi sizi büyüleyecek. Şimdi Rio de Janeiro'ya uçuyoruz. Nefes kesen manzaraları ve canlı festivalleriyle tanınan Rio, Brezilya'nın kalbi. Kendinizi Şeker Tepesi'nin zirvesinde aşağıya uzanan şehre bakarken hayal edin. Ve tabii ki unutulmaz bir kültürel deneyim için karnavaldaki samba geçit törenine katılın. Şimdi Paris'in romantik sokaklarını keşfedelim. Işıklar şehri, zarafet ve çekiciliğin simgesi. İster Louvre Müzesi'ndeki başyapıtları hayranlıkla inceleyin, İster Seine Nehri boyunca gezinin, ister şirin bir kafede kruvasanınızı yudumlayın, duraksama. Paris zamansız cazibesiyle kalbinizi çalacak. Son olarak Marrakeş'e yolculuk edelim. Bu Fas cevheri mümkün olan en iyi şekilde duyusal bir aşırı yükleme. Labirent gibi çarşılarda kaybolun, Ben Youssef Medresesi'nin karmaşık çini işçiliğine hayran kalın ve geleneksel bir hamamda rahatlayın. Canlı renkler, sesler ve kokular ayrıldıktan çok sonra bile sizinle kalacak. İşte karşınızda kültür ve tarihle dolup taşan 5 şehir. Her biri keşfedilmeyi bekleyen benzersiz bir deneyim sunuyor. İster hevesli bir gezgin olun, ister sadece bir sonraki maceranızın hayalini kurun. Bu şehirler seyahat tutkunuzu harekete geçirecek. Bu hızlı tura katıldığınız için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki sefere kadar iyi yolculuklar.